Merhaba ve hoş geldiniz. Bu podcast serisine Ressamların ve Tabloların Dünyası adını verdim. Her hafta yeni bir ressam ve tablo üzerinde detaylı bir şekilde konuşacağız. Edebiyatın, müziğin ve sinemanın yanı sıra sanat tarihine olan ilgimizi de beslemek ve bu önemli sanatçıların eserlerine sizlerle birlikte daha da yakından bakmak istiyorum. Sanat tarihine ilgi duyan herkesin keyifle dinleyeceği bu içeriklerle ressamların eserlerini ve yaşamlarını daha da derinlemesine keşfedeceğiz. O zaman keyifli dinlemeler dilerim. Bu bölümde sizlere John Everett Milles'tan Ophelia tablosundan bahsedeceğim. Shakespeare'in en ünlü trajedilerinden Hamlet'in iki kadın karakterinden biri olan Ophelia, oyunda yalnızca 5 sahnede yer almasına ve çoğunlukla dinleyici rolünde olmasına rağmen günümüze kadar birçok sanatçıyı, ressamı, heykeltıraşı ve şairi derinden etkilemiştir. Kısaca oyundan bahsetmem gerekirse Danimarka Prensi Hamlet, Danimarka kralı olan babasının ölümünden sonra bunalıma girer. Eski kralın ölümü üzerinden daha 2 ay geçmeden amcası Claudius annesiyle evlenmiş ve tahta geçmiştir. Bu arada babasının hayaleti ruhsal çöküntü içindeki Hamlet'e görünür ve kendisini öldürenin Claudius olduğunu söyleyerek öcünü almasını ister. Hamlet amacını gizlemek için deli rolü yapmaya başlar. Kralın adamlarından olan Polonius, Hamlet'in kendi kızı Ophelia'ya duyduğu karşılıksız aşk yüzünden çıldırdığına inanır. Hamlet ise bir türlü harekete geçemez ve zaman zaman hayaletin sözlerinden şüpheye kapılır. Oyun bu sıklıkta ilerler ve oyun bütün karakterlerin ölümüyle biter. Öncelikle ressamımız hakkında biraz bilgi vermek istiyorum ve daha sonrasında tablo analizi yapacağım. Ophelia sanat tarihinde sevilen bir figürdür aslında. Bunun sebebi ise güzel bir kadın olmasından dolayıdır. Birçok ressam bu tasviri çizmiştir ama açık ara en iyi olan John Everett Milles'ındır. Milles, İngiliz Ön Rafaelci Kardeşliği adı verilen grubun kurucu üyelerinden ve sanat akımının önde gelen temsilcilerindendir. Bu grup doğayı, romantizmi ve kadın karakterlerini işlemeyi seviyor. Ve bu akım doğanın gerçekçi ve detaylı bir şekilde resmedilmesine önem veriyor. Ophelia tablosunda da doğanın renkleri ve detayları oldukça başarılı bir şekilde resmedilmiştir. Ophelia tablosu sanat tarihinde önemli bir yere sahip olan Rönesans ve Barok dönemlerinin etkilerini taşır. Aynı zamanda realist sanat akımının öncülerinden biri olarak da değerlendirilir. Milles, Ophelia tablosunu 1851 ile 52 yılları arasında iki ayrı yerde boyamış. Surrey'deki Hogsmeade Nehri kenarında resmin peyzaj kısmını, Londra'daki Gower Street stüdyosunda ise Ophelia figürünü boyamıştır.
Oyunda geçen sahneye uygun olacak şekilde kırılmış ağaç dallarının ve su üstünde yüzen bitkilerin olduğu bir nehir kenarını seçmiştir. Ön Rafaelci akımının kurucularından olan Miles için manzara daha fazla önem teşkil ettiği için Hogsmeade Nehri'nde yaklaşık 5 ay zaman geçirmiştir. Nehirdeki çalışmaların uzun sürmesi nedeniyle tabloda farklı dönemlerde açan çiçekler bir arada bulunuyor. O süreçte hani 5 ay zaman geçirdiği için farklı farklı çiçekler yetişmiştir. Miles da olduğu gibi o çiçekleri tabloya yansıtmıştır. Miles'ın oğlu John babasının çiçeklerinin çok gerçekçi olduğunu ve bir botanik öğretmeninin tabloyu doğanın kendisi kadar öğretici bulduğu için öğrencilerini Ophelia tablosundaki çiçekleri görmeye götürdüğünü söylemiş. Tablo o dönemlerde keşfedilen fotoğraf makinesinden çok daha iyi bir görsellik ve detay sunuyor bizlere. Ophelia figürünü ise kendi stüdyosunda ise manzara için ayırdığı zamandan daha kısa sürede boyamış. Figürü için şapkacı dükkanında çalışan bir arkadaşının keşfettiği 19 yaşındaki Elizabeth Siddal adlı bir genç kız. Siddal güzellik algısına pek uymasa da masum görünümü ile kendisine has bir güzelliğe sahiptir. Miles Siddal'ı stüdyoda odasındaki küvete yerleştirmişti ve tablo için sabit bir poz veriyordu. Ancak Siddal uzun süredir küvette kaldığı için hasta olmaması için Miles küvetin altına mumlar yakmış. Ancak mumlar eriyip bitse de Siddal aynı şekilde poz vermeye devam ediyordu. Siddal küvette üşümesine rağmen bir teslimiyet edasıyla modellik yapmaya devam eden tavrı Ophelia'nın öleceğini bile bile bu nehirden kurtulmak için mücadele etmek yerine teslimiyet göstermesine benzetilmiştir. Miles oyundaki en dokunaklı sahnelerinden biri olan Ophelia'nın ölümünün tasvir edildiği anı çok iyi yansıtmış. Ophelia kolları iki yana açık, yüzü ifadesiz yavaş yavaş nehre batmaktadır. Ophelia'nın bu duruşu erken Hristiyanlık döneminde de yaygın olan dua etme şekline çok benzerdir. Yeraltı mezarlarında da ve lahitlerde azizler elleri dirseklerinden iki yana açılmış olarak Tanrı'nın merhametini dilerken ayakta tasvir edilirler. Ophelia'nın tamamen işlemelerle süslenmiş ağır elbisesi hem çevresindeki doğa ile büyük bir zıtlık yaratır hem de Ophelia'nın bulunduğu yüksek sınıfı temsil eder. Sonuçta Polonius da Claudius'un kralın arkadaşıdır. Yani bu da demek oluyor ki Ophelia da yüksek bir kesimden. Üstelik bu ikisi trajik hayatlarıyla da birbirine benziyor. Siddal hamileliği süresince düşük yapmasından dolayı derin bir buhran haline giriyor. En son 32 yaşında aşırı afyon kullanımından dolayı hayatını kaybediyor. İkisinin de ölümleri şüphelidir aslında. Ophelia'nın şanssızlık sonucu ağaç dalından ölmesi gibi Siddal da farkında olmadan aşırı doz sonucu ölmüş olabilirdi. Aslında yaygın bu iki görüş ikisinin bile bile hayatlarına son verdiğidir.
Hamlet ve Ophelia'nın ilişkisine bakacak olursak ikisi melankolik bir aşk yaşıyormuş gibi görünse de ilişki yaşama biçimleri çok farklıdır. Hamlet deliliği sonucu etrafını mahveder. Oysa ki Ophelia deliliği ile sadece kendisine zarar verir. Babasının Hamlet tarafından öldürülmesi, kardeşinin uzakta olması, Hamlet'in dengesiz davranışları Ophelia'nın delirmesini tetikler adeta. Ancak daha derinde şahit olduğu entrika ve ikiyüzlülük, sürekli sessiz kalışı, etrafındaki ataerkil düzen ve baskı da vardır. Hamlet hikaye boyunca ölümden korkar, ölümden sonra ne olacağından, babasının intikamını nasıl alacağından, bu hayatta onun neleri beklediğinden korkar. Ophelia ise halihazırda bildiklerinden korkar. Hamlet'in aşkının sahte olduğunu ve etrafındakilerin onu kullandığını bilmesi, işte bu farkındalığı onu korkutmuştur. Ophelia delirdiğini belirten hareketler yapsa da kimse ona yardım etmiyordu. Aklını yitirdikten sonra kullandığı dil çok anlamlı, isyankar ve eğlencelidir aslında. Açık saçık şarkılar söylemekten, imalı laflar etmekten hiç çekinmez. Aslına bakılırsa göz göre göre ölüme kendi haline terk edilmiş gibiydi Ophelia. Ophelia'nın güzel bir diğer özelliğine de değinmek istiyorum. Bu ise çiçeklere anlam yaratıp başkalarına vermesidir. Etrafına çiçekler dağıtırken bunu ne kadar bilinçli yaptığını da görürüz. Verdiği her çiçeğin bir anlamı vardır ve hiçbiri tesadüf değildir aslında. O dönemde çok yaygın olan çiçeklerin dili Shakespeare tarafından sıkça kullanılır. Dinleyici ve izleyici tarafından da anlaşılır. Ophelia Hamlet'in amcasına bir rezene verir. Rezenenin sembolik anlamı ise dal kavukluk anlamına gelir. Bu ise amcanın kibri uğruna abisini öldürüp tahta geçmesini belirtir. Kardeşi Laertes'e menekşe verir. Bu çiçek üzüntü ve kederi, aynı zamanda aşkta değişken olma durumunu simgeliyor. Hamlet'in annesine de sedef otu verir. Bunun anlamı ise zinayı, sadakatsizliği temsil etmesidir. Ophelia aslında bu bitkiden biraz da kendini ayırır çünkü bunun diğer bir anlamı pişmanlıktır. Yerde gördüğü papatyaları da dağıtmak isterken vazgeçer çünkü anlamı masumiyettir. Ve orada masumiyetin olmadığını düşünür. Aslında Ophelia'nın bu feminen hareketinin dışarıdan bir göze bakıldığı zaman deliliğe ait bir etki olmadığını, bunun bir sitem veya mesaj olduğu düşünülür. Resimde ölümün gerçekleştiği ağaca bakacak olursak orada bir salkım söğüt, ağlayan söğüt ağacı vardır. Ve bu Shakespeare'in anlatımıyla da hem tiyatroda hem de tabloda resmedilmiştir. Oyunun yazıldığı dönemde karşılıksız aşkı sembolize eden söğüt ağacı aynı zamanda melankoli, yas ve üzüntünün simgesidir.
Yine aynı şekilde resimde, tablomuzda düğün çiçeği, Ophelia'nın çelenginde bulunan çiçeklerden biri olan düğün çiçeği çocuksuluğu, aynı zamanda nankörlüğü simgeler. Resimde söğüt ağacının yanında ve ön planda görülür. Papatya vardır. Papatya masumiyet, saflık ve çocuklukla ilişkilendirilir. Ophelia oyunda herkese çiçek dağıttığı sırada papatyadan da bahseder. Ama kimseye vermez. Sarayda masum, iyi niyetli kimsenin olmadığına gönderme yapar demiştik. Ayrıca nehir kıyısına getirdiği çelenkte papatyalar bulunur. Tabloda belki de binlerce çiçek olabilir. Az önce bahsettiğim çiçekler oyunda geçen çiçeklerdir ve ressamımız tablosunda bu çiçeklere özellikle değinmiştir. Aslında bakarsanız bu tabloyu canlı gösteren çiçeklerdir diyebilirim. Oyundaki tüm çürümüşlüğe ve pis kokulara karşı Ophelia tablosu hep çiçeklerle tasvir edilmiştir. Bu tablo Tate koleksiyonundaki en ünlü eserlerinden biri olan ve daha sonrasında birçok sanatçıya ilham olmuştur. Miles çok titiz davranmış, detaylara çok önem vermiş. O da çiçeklerin dilini kullanmış, ölüm anını daha da güçlendirmek için kendisi de eklemeler yapmıştır. Ophelia'nın portresi izleyicilere hem görsel bir şölen sunmakta hem de derin duygular uyandırmaktadır. John Everett Milles'ın ustalığı bu tabloyu unutulmaz kılıyor. Ophelia'nın trajik hikayesini anlatan bu tablo sanatseverleri etkilemeye devam edecek. Sizlerle bu güzel eseri paylaşmaktan mutluluk duydum. Umuyorum ki Ophelia'nın portresi hakkında yaptığımız bu konuşma sanatın gücünü ve etkisini bir kez daha hatırlatmıştır. Eğer siz de sanat tarihine ilgi duyuyorsanız ve ünlü ressamların ve tabloların hikayesini merak ediyorsanız bu podcast serisini kaçırmayın derim. Ressamların ve Tabloların Dünyası adlı hesabımı takip ederek yeni bölümlerimi her hafta dinleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere.